Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dair son dönemlerde erken seçim çağrısı yapılıyor. Muhalefet partilerinin sık sık dile getirdiği bu taleplerin dile getirildiği bu günlerde ise yeni bir anket sonuçları açıklandı.
Yeni Şafak
Yazarı Mehmet Acet tarafından ele alınan anket sonuçları şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oy oranı.
Yeni Şafak
Yazarı Mehmet Acet, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen'in açıkladığı rakamlara dair kendi köşesinde bir yazı kaleme aldı. Aktarılan bilgilere göre AK Parti, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dair bir anket araştırması gerçekleştirdi. 43 şehirde 5000 kişilik anket 43 farklı şehirde yer alan ve toplam 5000 kişi ile gerçekleştirilen ankete dair AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen açıklamalarda bulundu. Şen anket sonuçlarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oy oranının %51 bandında olduğunu ifade ederken konuya dair şu ifadeleri kullandı. Bütün anketlerde Tayyip Erdoğan, %50'nin üzerinde oy alıyor ve bütün rakipleri %50'nin altında kalıyor. Anket sonuçlarına dair bir diğer veri olarak Mustafa Şen, AK Parti'nin oyunun ise %40 seviyesinde olduğunu açıkladı. AK Parti gençlerden uzak kalıyor eleştirisine yanıt Mustafa Şen'in anket sonuçlarına dair açıklamasında ayrıca AK Parti'nin gençlerden uzak kalıyor eleştirilerine de yanıt geldi. Veriler kapsamında değerlendirmelerde bulunan Şen, X, Y, Z kuşağının oy oranlarını da açıklayan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, X ve Y kuşaklarından AK Parti'ye oy verenlerin oranının %38 olduğunu ilan etti. Bu oranının AK Parti'nin genel oranının %2 altında olduğunu ifade eden Şen, CHP'nin oylarından da %15 daha fazla olduğunu vurguladı. Z kuşağından AK Parti'ye oy vereceklerin oranına dair ise Mustafa Şen, Z kuşağı söz konusu olduğunda AK Parti'ye oy veririm diyen gençlerin oranı %33. Bu da ortalamasının 10 puan üstünde, açıklamasında bulundu.
CHP seçmeninin
Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.